Arkadaşlar, bugün Selin Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Selin, ne haber?
Efendim? İyiyiz.
İyiysen sıkıntı yok abi.
Biraz kötü gibi.
Niye?
Acır diye.
Yok be.
Elimi sıkı tut.
Korkulacak bir şey yok inan ki.
Çok acıyor mu?
Aa. Evet, başlıyorum Selin. Bitti. Tamam, bu kadardı. Şimdi piercing takacağım, tamam mı?
Tamam.
Nasıl? Var mıymış acı?
Birazcık. Ama çok o kadar değil. Beklediğim kadar değil.
Şimdi piercing'i takıyorum. Bu arada küçükken kaç yaşındaydın? <laughs>
Piercing'in takılıyor bak.
Aha, topunu takıyorum. 24 saat duş almıyorsun.
Tamam.
Üstüne yatmıyorsun ve darbelerden uzak duruyorsun. Sabah akşam antiseptikle temizleyip antibiyotikli krem kullanıyorsun, tamam mı? Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.